Bugünkü konumuz gıda. Bu çapalamanın amacı gıdalar arasındaki ayrımcılığı ve ırkçılığı sonlandırmak. Bu çapanın faydası ise gıdaları nötrleştirerek her çeşidi eşit görmek ve beslenme takıntısından kurtulmak. Bu çapamızda çapa noktası ağız bölgesi. Metodumuza başlamak için rahat olduğumuz bir pozisyona geçelim ve birkaç derin nefes alıp vererek bedeni ve zihni dinginleştirelim. Benim söylediklerimi içinizden veya sesli bir şekilde benden sonra tekrar ederek metodu uygulayabilirsiniz. Bir yumruk bir öğündür. Sebze veya meyve tek başına bir öğündür. Tatlı, çikolata veya dondurma tek başına bir öğündür. Gıdalar çeşitlidir ama hepsinin amacı bedenin enerji ihtiyacını karşılamaktır. Gıdalar bedenin enerji ihtiyacını karşılamak için alınır. Gıdalar ölüdür ve cansızdır. Gıdaları yediğim zaman içlerindeki enerjiyi almış olurum. Gıdaların miktarı bedenime fayda veya zarar verir. Zehir denilen gıda bile miktarı ölçüsünde faydalı olur. Tükettiğim gıda eğitime ve başarıma dönüşür. Tükettiğim gıda aileme ve sevdiklerime dönüşür. Gıdalardan aldığım enerji ile ibadetlerimi gerçekleştiririm. Gıdalardan aldığım enerji ile mesleğimi yaparak para kazanırım. Yediğim gıdalar eylemlerime dönüşür. Yediğim gıdaları tüketmezsem bedenim onları yağa dönüştürür. Yediğim gıdalarla aldığım enerjiyi eylemlerimle etkileyerek ve ideal bedenime dönüştürebilirim. Gıdalardan aldığım enerjiyi eylemlerimle birlikte güçlü bir bedene dönüştürebilirim. Yediğim gıdaları hayatımda istediğim her şeye dönüştürebilirim.